Merhaba arkadaşlar, Buket'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Herkese güzel bir hafta sonu olsun diyorum arkadaşlar öncelikle. Nasıl ulaşabiliriz sorusu sık soruluyor. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından bana sadece WhatsApp'tan yazarak ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine sadece yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin inşallah diye kapatmaktayım arkadaşlar. Sizler de niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek fincanımız. Hep birlikte dinleyelim. Neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum ve güzel bir enerjiyle falı açıyorum. Güzel gözyaşı dökeceksiniz. Temiz, duru, berrak akıyorsa zaten sevinçten anlamına da gelmekte. Böyle ara ara da falla ilgili bilgiler veriyorum. Şöyle yaparsam mı görünebilir? Falınızın tam, evet şurada bakın görünüyor zaten de hani tam güneş ışığından dolayı sivrilmiş kocaman bir göz var arkadaşlar. Bu çok hayra alamet bir göz değil elbette ki. Şöyle yaparsak mı daha çok belli olur. Evet bakın gördünüz mü? Bir kişi gibi yatıyor gibi, kafası da çıkmış gibi, yani birinden gelen nazarınız var. Ha bu arada nazarı alacaksınız. Şöyle göstereceğim. E, çıktığı yer geleceğinize dair, yani belli ki oralarda bayağı böyle bir göze gelecek enerjiniz olacak. Arkadaşlar şimdi e, resmi ifade diye sürekli söylüyorum ama yani çıkan falların enerjisi neyse ben onu dile getiriyorum. Başta geçmişten başlarım. Bizi biz yapar. E, yansıyan kısımları mutlaka dile getiren bir yorumcuyumdur. Aramıza yeni katılan arkadaşlarım için bu açıklamayı da yapayım. Gözlüklerini takmış, kısa boylu böyle bir erkek olarak görünüyor. Elleri cebinde bir kişi var yolun sonunda gibi. Geçmişinizde başlamış bu. E, böyle bir bumerang var. Konu bitmek bilmemiş, dönmüş dolaşmış, başa sarmış. Bununla alakalı gidilesi bir yol. Yolun sonunda kısa boylu gözlüklü, böyle güneş gözlüğü gibi. E, şapkası var hatta böyle bir e, biraz deli, delilik yapacağı şey. Yani bu şapkası biraz huni gibi. Bunun anlamı şöyle: delilik yapacak. Yani sen deli misin ya? Hani bir çılgın cesareti midir artık bilmiyorum. Elleri cebinde olan kısa adam böylesi bir delilik yapmış gibi etrafındaki insanlar, daha doğrusu o yola bağlı diğer kişiler karşılıklı karşılıklı yola gidiliyor. Resmi süreç işlemiş bu süreçte de. Ama gittiniz başlattınız ama zaten vardı gidildi. E, kolektif olduğu için ben görülere yani şekillere rehberlik ediyorum. Siz kendi üstünüze alınmanız gereken kısımları olumlamanızı yapın. S E harfleri zaten çok baskın, bir anahtar üstünde S E duruyor. Bildiğiniz e, şey kapı, hani kilit ama şöyle kepenkleri kilitlersin ya onlardan.
Açar bir şey yani o. Özellikle sizin e, böyle çok güçlü bir şekilde kalabalıkla alakalı bir şey açar olması lazım. Ama sizin arkanızda ve karşınızdakilerin arkasında yine resmi ibare var. Mahkeme olur, boşanma olur, dava olur, imza olur, belge olur. Bunu siz karar verin. Alım satımdır bilemem ama siz tek karşınızdakiler çok. Bunun mücadelesi verilmiş. Çok güzel gelen bir haberle biraz rahatladığınızı görüyorum. Şöyle sanki siz bu kalabalığa ikna edemem mi vesveseleri yaşarken işte en az iki üç hafta sonrası için gelen bir haberle gönlünüzün rahatlaması çıkmış. Şimdi siz sadece sabırsızsınız. Yani süreç artık bakın geçmişte düşünce ise bile artık uygulanması gereken bir halde. Yani önceden düşündüğünüz, tasarladınız ya, artık uygulama zamanı gelmiş. Diyeceksiniz ki nedir? Mahkeme süreci beklemesi, bekleme ise eğer kesinlikle sona gelinmiş. Şöyle bir aralığın yirmi beşe otuz aralığında bir sonuçlanacak durumunuz söz konusu. Şimdi sizin sadece gelen haber sonrasında böyle hışımla gidesiniz var sonuca. Yani bir an evvel sonuçlansın artık dediğinizi görüyorum. Eli kulağında birisi var. Bu birisiyle karşılıklısınız. Partner görünümündesiniz. Bu şu anlama gelmekte. Şayet eğer hayatınızda biri yoksa birisiyle konuşmuşsunuz. Biri varsa da yakın zamanda bir konuyla alakalı karşılıklı gelinmiş. Yani ben sizi burada bir haftadır ya da şöyle son üç gündür bugün bu videoyu izlerken hani sanki yarın pazar günü dışarı çıkacağız, bu cumartesi günü bir şey yapsak falan gibi düşündüğünüz eli kulağında bir görüşme bu. Şimdi bu görüşme bağımsız bir şey. Diğer olayınız yani e, hali hazırda devam ettirdiğiniz sürecinizle ilgili e, akıbeti kesinlikle Aralık sonuna doğru netleşmiş olacak diyebiliyorum. Ya at nallarınız var böyle, hatta iki ayak var gibi yani adeta. <clears throat> Bu e, at nalı hmm, kısmetlisiniz aslında. Kucağınızda bir bebek seviyor gibi çıkmışsınız. Şimdi siz çok kıymet verdiğiniz bir şeyi elinize tutacak iki kişi de sizin etrafınızda sizden küçük durumda kalacak. Ee, sonuçlandıktan sonra hani birisi çok böyle bebek gibi, sanki şey gibi düşünelim. Bebekten ziyade şu örneği versem de olur. Sanki böyle gümüş değil de pırlanta taşıyorsunuz. Önünüzde bir pırlanta var. Sizin için kıymetli, değerli bir şey tutuyorsunuz elinizde. Aman zeval gelmesin ya da hali hazırda sonuçlandıktan sonra oh be şükür kazandım. Hani elde ettim, elimde duruyor. Sizden, sizin boylarınız işte, işte atıyorum şu an tamamen örnek. Sizin boyunuz iki, iki metre, karşınızdakiler olmuş böyle yarım metre. O kadar küçük fark var aranızda. E, bu e, boy farkı olsun diye söylemedim. Kendinizden çok küçülttüğünüz iki insan var. Bu olay sonrasında siz pırlantınızı elde ediyorsunuz arkadaşlar. E, şimdi böyle sapan gibi zaten mücadeleye devam edecek misiniz? Evet. Şimdi şurada iki kişi konuşuyorsunuz. Karşılıklı ortada birisi kalıyor. Hatta birisinin etrafı çok kalabalık. Yani Sanki siz patronunuzla konuşacaksınız. Bunu aracı olan kişi e, ortada duracak. Ancak ortada duran kişi, yani aracı olan kişinin kuyruğunda o kadar çok fazla insan var ki beni de sok, beni de sok diyecek belki. Ya da siz partnerinizle beraber konuşacaksınız. Size partner olarak e, aracı olacak birisi var ya da itiraz edecek birisi var. İtiraz etme sebebi, sebebi de arkasındaki kalabalık yüzünden arada durmaya çalışıyor yani. Gibi de düşünülebilir elbette ki. Tabii ki de başka türlü de düşünmek mümkün. Şimdi ben sizi bir kafeste görüyorum. Bu kafes sizin kendi kendinize soktuğunuz, e, ben ne yapacağım diye yalnız kalmaya. Yani fal diyor ki bana bu kişinin yalnız kalmaya ihtiyacı var. Bu kişi doğru kararlar verebilmesi için öncelikle şu depresyondan kurtulması lazım. Koskoca pırlantayı elinde aldığı, hak ettiği miras gibi, dava gibi, mahkeme gibi sonuçlar ya da işte terfi gibi durumlar gerçekleşti artık. İşin resmi kısmını beklemesine gerek kalmadı bu insan. Ama siz depresyondasınız. Şimdi açar anahtar demiştik ya. Burada da ne görüyorum biliyor musunuz? Bildiğiniz kapı kilidini soktuğumuz anahtardan bahsediyorum. E, bu anahtarın da sap kısmı var. Daha açarın iç kısmı belli olmamış. Tuttuğumuz bu yuvarlak kısmı var. E, daire kapınızın anahtarı gibi hayal edin ve sadece tuttuğunuz o yuvarlak kısmı düşünün. E, demek ki bir şeylerin tam açılması için, yani sizin orada o hapisten kurtulmanız için e, bir şeylerin tamamlanması lazım. E, sonuç oldu. Daha ne istiyoruz? Demek ki aslında bu sonuç pırlanta, evet, ama tam da istediğiniz gibi değil. Belki külçeydi pırlantanız ama size bir gram geldi, bilemiyorum. Ya da sizin e, nasıl yaparım bu pırlantayı, ben nasıl tutarım dediğiniz bir şeydi. E, ve siz ben tutabilecek miyim kaygısı yaşıyorsunuz. Şartlarınız tam oluşmuş değil, anahtarınız yamuk duruyor. Yani yamulmuş bir şekilde çıkmış ve siz o kafesin o kafesin içinden çıkartın kendinizi. Bunu psikolojik olarak yapıyorsunuz diye söylüyor falınız. Çünkü etrafınızda buna sebebiyet veren biri yok. Aksine bir kişi kendisini bizzat, ha, hapiste bir tanıdığınız var mıdır? Onunla alakalı bir haber gelecek ama yeterli gelmeyecek. O yüzden mi yamuk duruyor anahtarınız? Bunun elbette ki kolektif olduğu için sizlere bir mesajı vardır. Ama işte kızınız depresyondadır ama oğlunuz bir şekilde kapıyı kilitlemiş, kendi kilitlemiş. Bu sizseniz de anahtar da açar da sizsiniz arkadaşlar. Kişi kimse o aslında kendisini kilitlemiş çünkü. Ee, oysa ki gerçekten güzel gelişmeler de var. Ee, özellikle Ocak sonunda e, bu kilitle alakalı bazı öz insanlar var şimdi etrafında bu kilidin. Yardım istiyorlar ya da yardım etmek istiyorlar gibi böyle yaklaşmaya çalışmışlar. Ama maalesef şöyle bir şey var ki e, net bir şekilde gördüğüm Yani yok, cevap vermiyor. Cevap vermiyor. Kişi cevap vermeli. Ocak sonundaki bazı gelişmeler aslında çıkması için e, fal diyor ki sen Ocak sonundaki gelişmelerle çıkmalısın. Çünkü senin adına hayırlı. E, zaten e, çıkayım mı çıkmayayım mı ikilemlerinin olabileceği bir süreçmiş gibi yirmi üç rakamı çıkmış. Sanki böyle Ocak yirmi üçünde bazı gelişmeleriniz olacak. Kafa kafaya vermiş bir iki kişi görüyorum burada. Bu gelişmeler bu kişiyi buradan çıkartır. Neden çıkartır dedim. Ocaktan sonraki Şubat döneminiz çok temiz çıkmış çünkü. Hani o ikileminiz var ama o depresyondan çıkacaksınız. Özellikle çevrenizdeki bir tüccar enerjisi çıkmış. Yani sanki e, birisi şurada yardım ettikten sonra ortak iş kuralım mı? Bir fırsat, bir e, fikir verecek belli ki. Şubat ayınızı çünkü çok temiz görüyorum açıkçası. Ve güzel gelişmeleriniz var. Özellikle Şubat sonu gidilesi bir yolunuz var. Geçmişteki yere gidecekseniz bile olaylar geçmişinizdeki gibi olmayacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok da güzel bir dileğinizin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu dilek sizin adınıza gerçekleşesi bir şey. Öyle çok büyük bir aa o kadar imkansız ki nasıl olur isteği değil. E, güzel bir dilek ve bunun için gidilecek bir yol, yol sonrasında alınacak güzel haberleriniz. Şubat ayınız çok ferah. O depresyona giren kişiye bir tüccar yardımıyla özellikle gel beraber şunu yapalım, a tamam o zaman diye şans verecek. Ama yaklaşık iki hafta kadar bir depresyon hali de mevcut. Ama sonrası açılıyor mu deseniz evet derim. Sonra bizi Şubat sonrasında neler bekliyor? Bir de ona göz atalım bakalım. Tabağımız bize der ki, ay resmen böyle hani el şeklinde şurada bir yuvarlak düşünün. E, Dünya Kupası gibi yuvarlak bir şey var, kupa var. Ailede biri kupa alacak. Çok konuşulacaksınız sadece. Arkadaşlar bir gemi var. Gemiye binip gitsek mi gitmesek mi diyorsunuz. Şimdi şu anki ilişkiniz her neyse, ne pozisyonda, ne durumdaysa arkadaşlar siz kendiniz biliyorsunuz. Boşandıysak boşandık, evliysek evliyiz, sevgiliysek sevgili. Bunun adı her neyse. Şimdi hayatınızda biri vardır ya da yoktur, o kısmını bilemiyorum. Birisiyle karşılıklı görüyorum siz ama kişi, yani karşınızdaki kişi özellikle iki durumu da idare etmeye çalışıyor. Z harfi gibi, bir soru işareti gibi Z N diyebiliriz. Niğde'nin N'si, Zonguldak'ın Z'si. Şimdi burada e, siz burada teksiniz de kişi ikiye iki kafa oluşmuş. İkiden yani kafasında ikinize dair bir plan, program, proje ve geleceği düşünürcesine bir adımlar. Siz teksiniz de karşınızdaki zaten kök salmış, böyle saksıda kök salmak gibi. E, çok konuşulacağınız bir süreç ama sonrasında böyle bir uzay mekiği gibi bir şey binip gideceksiniz. Yani aslında bu adamın, adam planlıyor arkadaşlar. Bu adamın evliliğinizde, e, sözlülük, nişanlılık, neyse bunun adı, partnerlikte e, özellikle Mart, Nisan, Mayıs ayına doğru, Mayıs ayında e, kaptanının kendi olduğu e, bir böyle sizi aldığı at gibi de zaten şahlanmış bir at da var orada. İnsanlar baka kalıyor. Yani siz bu kişi her neyi planlayacaksa da Şubat ayının sonunda bir plan proje, siz böyle ne yapıyor der gibi bakıyorsunuz o kişiye. O kişi ise kafasında sizinle ilgili büyük bir soru işaretini yok edecek. Geleceği ne yapsak, nasıl halletsek dediği bir şeymiş gibi duruyor. Ve bunu nasıl halledecek deseniz bana, en geç Haziran ayında bir gemi gibi bir şeyin içine alıp sizi buralardan uzaklaşıp götürecek. Yani ben burada evlilikte bir ım, yenilik diyebilirim, taşınma diyebilirim, ilişkide bir yeni level diyebilirim. Ama karşı tarafın ikili, yani ikili için bir şey düşünüyor. Sizi de dahil ederek bir şey düşündüğü aşikar. Onun dışında köklü iki kardeş gibi gördüğüm ya da iki arkadaşsanız da evle ilgili bazı çözümler arayacaksınız. C S harfleri var gibi görünüyor. Evinizde hani şuradaki zaten bakın tek kişi, iki kişi ona itibar ediyor gibi çizgiler çizilmiş diğerleriyle. Kemiren bir haber sonrasında, e, o Şubat sonrasında bir haber geliniyor. İç kemirici bir haber etkisi yaratacak. Ama onun dışında haklılık ispatlanmış ya da yağımda kavruluyorum. Güzel bir güçlü duruşu var. Ailenizde özellikle aşk tarafı ve hane içinde e, nazarlı konuşmalarınız söz konusu olacak. E, o da Felaknas, inşira okuyabilirsiniz. Adaçayı yakabilirsiniz. İyi gelecektir. Enerjisi güzel oluyor. Adaçayın negatif enerjisini alıyor. Ben de yaparım. Ya zaten benim burada uyguladığım şeyleri sizlere tavsiye ediyorum aslında. Sonundaki olumlamalarım da keza öyle. Şimdi siz üç kişisiniz iş yerinizde. Bir kişi bu üç kişiye bir emir veriyor gibi bir şey. Yani şöyle sunmuş. Bu üç kişi de yapılabilir diye böyle bir e, ne diyelim ona, uğraşa giriyor. E, siz ikinci sırada yer alıyorsunuz. Önden biri gidecek, ikinci siz, sonda kalan biri var. Ama önünüz çok açık ve şey, hani bu üç kişilik bir grup olarak değerlendirirsek bu ekip bu işin üstesinden gelir ve adınızdan söz ettirirsiniz enerjisi alıyorum. En temiz kısmı kariyer kısmı, parasal anlamda demek ki sıkıntı yaşamayacaksınız demek. Önünüzde konuşulduğunuz kısım şeyden konuşulması, böyle bir ay maşallah bak sen şu ekibi neler yapmış görüyor musun? Hani tadında açıkçası. Ben görebildiklerimi aktarmaya çalıştım arkadaşlar dilimin döndüğünce. Söyleyebileceklerim bu fal için böyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Nasıl ulaşım sağlayabiliriz sorusu çok sık soruluyor. Aşağıda bırakmış olduğum e, WhatsApp linki var. Tıkladığınızda WhatsApp'tan yazabiliyorsunuz. Numarasını da belirtiyorum her fal sonunda ve başında. E, oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dile sadece yazarak tabii ki de. Buket'le Kahve Falı Instagram hesabından da yine yazarak ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar bana.
Ee, her sabah on, her akşam altıda da iki ayrı fal videosu zaten yayına alıyorum biliyorsunuz ki. Ee, arkadaşlar ben sonundaki olumlamamı yapıyorum çünkü herkesin, yani birçok kişinin buraları dinlediğini biliyorum. Keza bana da iyi geliyor zaten. O yüzden iyi ki varsınız. Buket Hanım çok pozitifsiniz, iyi ki varsınız diyorsunuz ya. İnanın bana sizler de iyi ki varsınız arkadaşlar. Ben sizlerden aldığım enerjiyle yoluma devam etmekteyim. Ee, süreç zaten bizleri kaygılandırıyor. Hayır bir de yeni yeni e, şekilde ilerliyor bazı şeyler. Dilerim bu kışı güzel kolay atlatırız. Dilerim geçen senelere dair gibi olmaz. Umarım hayırlısıyla bu illetten kurtulalım derim her zaman. Kökü kurusun ki biz de normal insanlar gibi hani kaygılandık artık. Yani e, her şekilde maddi manevi durumumuz yerinde ise de bile çok kaygılı insanlar, bireyler olduk maalesef. Dilerim bu illetin kökü kurusun o yüzden. Ee, bir kere sağlığımız yerindeyse su yolunu bulacak. Aslında hayat bu. Sağlık önce. Bu dönemde bize bunu öğretti. En yakınlarımızdan gelen darbeler mutlaka ki oluyor, oldu da belki de olmaya devam edecek. Ama bedduadan ziyade ilahi adaleti teslim etmenin doğru dua olduğuna inanıyorum. Keza var gerçekten arkadaşlar, kapanmış kapılarınız varsa yenileri belki daha hayırlıları açılacak. Sizin payınıza düşen yarınlarınızdan umudunuzu yitirmemek olmalı. Benim nacizane tavsiyem odur. E, bedduadan ziyade herkes ettiğini bitirecek zaten. O yüzden et, etme bulma dünyası derler ya, sınav dünyası. Siz arkanıza yaslanın e, ve ilahi adaletin tecelli etmesini bekleyin derim. Bedduadan da uzak durun derim. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızın umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Çünkü bilin ki bir insan kalbinde ne biriktirdiyse aslında o sana geri dönecek. Siz de güzelliklerle doldurun. Her biri de sizin olsun. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.